Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Muhacirler hicretle Medine'ye gelip Ensar'ın yardımlarını gördükleri vakit şöyle dediler. Ey Allah'ın Resulü! Biz çok maldan böylesine cömertçe veren, az maldan da yardımını böylesine güzel yapan, aralarına inmiş bulunduğumuz şu Medinelilerden başka bir kavmi hiç görmedik. Bize bedel işlerimizi yaptılar, hayatımızı düzene koymada yardımcı oldular. Biz hicret ve ibadetlerimizle kazandığımız sevapların hepsini onlar alacak diye korkuyoruz. Resulullah aleyhissalatu vesselam onlara şu cevabı verdi. Hayır, onlar sizin dua ve teşekkürlerinizden hasıl olan sevabı alacaklar. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan bir gün sordular. Ey Allah'ın Resulü! Allah yolunda yapılan cihada hangi amel denk olur? Başka bir amelle dedi. Ona güç yetiremezsiniz. Soruyu soranlar ikinci ve hatta üçüncü sefer tekrar sordular. Resulullah her seferinde aynı cevabı verdi. Başka bir amelle ona güç yetiremezsiniz dedi ve sonra şunu ilave etti. Allah yolunda mücahidin misali, gündüzleri ve geceleri hiç ara vermeden oruç tutup namaz kılan, Allah'ın ayetlerine itaatkar olan ve Allah yolunda mücahit, cihattan dönünceye kadar namaz ve oruçtan hiç gevşemeyen kimse gibidir.